Düz oldu. Oldu çocuk.
Mayına basmıştı değil mi?
Hı, ya dar, daradılar onları.
Evet.
Pusuyu düşürdüler.
Öyle mi de?
Hı.
Öncü gibi geçiyormuş onlara.
Ya şeyde böyle bir dereden geç, geçerken yazık. Birisi söylemiş böyle böyle orada şey var diye. Yok demiş. Bekçi mi söylemiş, kim söylemiş, onun da barınmadı bilmiyorum.
Ha, terör ihbarı.
Dereyi, dereyi indiğinde ne pusuyu düşürmüşler derede. Şehit annesiyim. Ha, ben şehit annesiyim. Vatana evladımı verdim. Şu yolumuzu yapıverin.
Ha, durun yürü.
Bu yolları bir şey edeceksin bana. Yaptıracaksın. Gittik işte hep beraber bir toplandık gittik. Onun amcası var, manası da. Öğretmen. Ondan ondan gittik hep beraber gittik. Hiçbir şey çıkmadı. Resim çekin getirin dedi. Damat resim çekti götürdü. Hiçbir şey çıkmadı çocuğum. Kaza oldum işte bir buçuk ay dokuz Eylül'de kaldım. Yoldan yukarı yürüyemiyorum çocuğum ben. Çok hani sevineceğim ediversin.
Ben de Antalya'da oturuyorum. Burada yerim var. Aracımı iki defa değiştirdim. Taştan, kayadan altına vuruyor sürekli. Bir de dönmelerde sıkıntı çekiyoruz. O az ileride dönüş var. Orası dar. Oradan dönemiyoruz. Aracın ucu devamlı vuruyor. Benimki başka arkadaş gelip geçen buradakilerin hep ucu vuruyor. Ben de Tunç Başkanımdan rica ediyorum. Tarlamı kurtarmak istiyorum. Antalya'dan geliyorum, ağaç dikiyorum. Bir daha geldiğimde ağacımı bulamıyorum. E, yolun yapılıp herkesin tarlasına rahatça gelip gidebilmesini istiyorum. Sadece büyük araçların gelip geçtiği traktör yolu olduğu için hepimiz sıkıntıdayız.
Ben yaz kış burada oturuyorum. Gitmiyorum. Tire sevmiyorum. Ben çok oturdum burada. Buraya gelin geldim. Tire'ye geldim, gelin geldim. Sonra buraya göçtük. Göçtükten sonra gitmedim. kırk kırk beş sene burada oturdum ben. Şimdi de bu pandemi zamanında iki sene de gitmiyorum. Bu kaza olduğumda görümcem ciğerlerim miğerlerim ezildi benim. dokuz tane ayağım kırıldı. Akciğerlerim battı. Çok yattım dokuz Eylül'de. <clears throat> Hüseyin abim olmuş, ben yoldan yukarı yürüyüp buraya gelemiyorum.
Gelemiyorum doğru.
Gelemiyorum çocuğum.
Ben Ahmet Uskutoğlu, emekli astsubay. Ee, yazları incir için, kışları da zeytin toplamak için geliyoruz. Ee, üç ay yazın, bir buçuk iki ay da kışın burada kalıyoruz. Kışın bu yoldan arabaya geçirmek mümkün değil. Traktörümüz yok. Herkesin de traktörü olmadığı için en aşağıda bırakıyoruz. Sırtımızda çuvallar taşımak zorunda kalıyoruz. Şimdi yazın da desen tozdan, topraktan mümkün değil. Ne araba çıkıyor ne traktör geçiyor. Yani başkanımızdan rica ediyoruz. Yolumuzu bir an önce yapıverirse çok teşekkür ederiz.
Elini vereyim. Ben yaptırayım çaldır. Ben aşağıda koymuşum.
Minnettar kalırız.
Torbayı veririm ben gelince.
Başarılar dileriz.
Şimdi.
Ya arabayla çıkmak mümkün değil ya.